Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle kuzenimle beraber çektiğim videolar serisiyle devam ediyoruz. Bugün sizlerle kuzenimizdeki ve bendeki arabalarla yarış yapacağız. Ama
Arabalarımız Tesla, elektrikli.
benim hesabım siz yokken buna dönüştü. Şimdi Efe'nin en kötü arabası Tesla'ymış. Ama Efe bilmiyor ki benim bu yazılımı sileyim, Efe'ninkini tokatlar. Bu arada kuzenimin adı Efe Çalkaya. Söylemiş olayım. Benimki zaten kanalımın ilk adıydı. Karnat Gökçe. Hepimiz biliyor. Yakında videolu şeyler de çekeceğiz. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Evet, kuzenim şu anda ufak bir sorun yaşıyor.
Benim full şeyim bitmiş ama şey olmuyor. Nasıl yapacağız onu?
Aa, başka bir arabayla yarış kanka.
Tamam, ben o zaman başka araba seçiyorum arkadaşlar. Ben maalesef ki Porsche'le yarışmak zorunda kaldım.
Neyse, siz bunun zaten gerçek hızını biliyorsunuz.
Kaan o da konuştu kardeşim.
Özel oda kuruyorum.
İsim?
Odamın adı da Efe. Kurduk odayı.
Arkadaşlar bu arada videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Onda Switch kaç basıyor kanka?
Bayağı bir basıyor kanka.
Benim Porsche'um kaç basıyor?
Arkadaşlar biliyor.
Benim Porsche'um kaç basıyor?
Ara Porsche değil, Taycan'la geleceğim.
Taycan'la mı geleceğim?
Ha. Ben hemen havalimanına basacağım. Bu arada oyunda şu özel.
Bunu aldım kardeşim.
Hangisini? Bu arada kuzenimin hesabı benimkinden daha iyi. Onu da söyleyeyim. Tokatlanabiliriz, tokatlayabiliriz. O Efe'ye kalmış ama büyük bir ihtimal fena bir tokatlanacağız. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu arada kuzenim Güncel'le beraber Güncel ben sizin için. Bu arada arkadaşlar neden videolar gelmiyor diye sormayın. Çünkü soramıyorsunuz. Çünkü takipçim yok. <laughs> Çok mantıklı deme Efe.
Havalimanının orada mı bulaşıyoruz yine?
Evet, havalimanında kapışacak.
Ama tokatlanacaksın, unutma. Oho of of. Araba durmuyor.
Oğlum ben sana o Porsche'la mı gel dedim.
Başka arabam yok.
Arkadaşlar elektrikli Porsche'la gelmemiş. Gitmiş en hızlı arabasıyla gelmiş.
Benim en hızlı arabam bu değil ki.
Benim en hızlı arabam 450 basıyor.
Ha tamam o zaman. Tokatlarmışız. Bunu en hızlı arabasını ama unutmayın bu bir Civic. Unutmayın ki Civic'ler her zaman güçlüdür.
Bununla kaç bastın Kaan?
Bununla mı?
Evet.
Vallahi biz bununla arkadaşlarla 310 basıyorduk.
310 mu azmış lan?
Hayır, kısa yolda diyorum.
Tamam, kısa yol azmış.
Tamam, şu an bekliyorum.
Ben bununla 360 bastım. Çok kısa yolda.
Ha iyi.
Nereden nereye biliyor musun? Köprüden şeye. Diğer şeye.
Arkadaşlar şu anda tokatlamaya çalışıyor ama Civic'ime güveniyorum. Arkadaşlar bunun arabası çok arkadan ışık olduğu için çok kayıyor. Hatta ben size arabamı tanıtayım. Aracım bir Civic. Şu anda yanlıyor. Bu olmaz ki, ses versene. Çok verdin. Tamponumu kırdı. Tamponumu.
Benimki de kırıldı, ne var yanında?
Ama sen çarptığın için kırıldı.
Olsun. Hadi ben hazırım.
Hazır de.
Evet, başlıyoruz.
Tokatlayacağız.
Tokatlayacağız, evet.
Efe'yi ama.
Malsınız mal.
Arkadaşlar az önceki ses için unutmayın. Oralara bir şey koyarız. Zaten montajlıyoruz videoları. Oraya bir şey koyarız. O ses için özür dilerim. Ablamdı da bizim odada olduğumuzu bilmiyordu. Evet başlıyoruz. Hadi Civic, güveniyoruz sana.
Tokatlanmaya hazır ol. Aa, Kaan neredesin sen ya?
Aa, tokatlandı.
Kaan seni göremiyorum oğlum.
Ama arkadaşlar hile yaptığını kesinlikle biliyorum.
Kaan neredesin? Tamam, araba değiştir. Sen de bunu al.
Tamam bekle. Bekle.
Tamam, ikimiz de Mercedes alıyoruz lan.
Tamam.
Hadi hadi. Aha.
Ana. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz.
Kaan bir dakika, ben geliyorum hemen.
Şimdi alacağım araba
Mercedes kanka. İkimiz de aynı arabayı seçelim. Haksızlık olmasın.
bu.
Bebeğim gider misin güzelim?
Arkadaşlar az önceki her şey için çok özür diliyoruz. Sessiz bir şey bulamıyoruz o da. Onun için kusura bakmayın.
Ama ben sessiz bir odaya girerim hemen. Biraz sakinleşmek.
Evet.
Tekrardan hoş geldiniz. Bugün az önce tekrardan Efe zaten o odada arabasını güçlendirdi.
Hayır, güçlendirmedim, yemin ediyorum.
Arkadaşlar.
Bak Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın ki güçlendirmedim. Neye baktım biliyor musun? Güçlendirmemiş miyim, güçlendirmemiş miyim ona baktım gözümün önünde.
Arkadaşlar hile yaptı, eğer kazanırsa.
Ya hayır, hayır. Yemin ediyorum bak Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın arabamı güçlendirmedim. Tek bir şey yaptıysam param da aynı. Videodan bakarsın Kaan. Yemin ediyorum bak güçlendirmedim bir kere bile.
Oyuna girmiyor, bir saniye.
Güçlendirdim mi güçlendirmedim mi? Dürüst ol.
Güçlendirdin az önce, ben gördüm.
Neyi güçlendirdim yalanını?
Motoru.
Motorum zaten full. Ya, yemin ediyorum arkadaşlar hile yapıyor.
Arkadaşlar full arabayla geliyor. Kesinlikle hile yapıyor. Full arabayla geliyor.
Ama Kaan'ınki de full, bunu unutmayın.
Hayır, gösteririm. Hiç sıkıntı değil.
Göster. Göster kardeş.
Tamam göstereyim.
Göster kardeş. Tamam.
Arkadaşlar bir önceki Porsche'da da hile yaptı.
Tamam kanka, eşit araba. Eşit eşit. Sen de kendininkini fulle, bana ne? Ben güçlendirmedim ki videoda.
Arkadaşlar.
Sen güçlendirirsen sen hile yapmış olacaksın.
Hayır, o hile yaptı o Porsche'da. Neyse her videoda kapışacağız hesaplarla.
Tamam hadi. Bir dahakinde de bir jip daha getir. Başka jipin var mı?
Arkadaşlar siz benim şeyimi biliyorsunuz zaten.
Arkadaşlar bu fakir.
Tokatlı.
O yüzden bunda benim arabalarım yok. Bende 1 milyon 200'lük araba var.
Evet, Hippo var. Oyunu araştırıp bakabilirsiniz.
Oyunun en iyi arabalarından biri.
Hayır değil. Arkadaşlar bu da yeni güncellemeyi bilmiyor. Sadece bir
35 bin liraya doluyor deposu. Almayın.
alın. Zenginseniz alın. O zaten zengin arabası.
Ben niye almadım o zaman?
He?
Ben niye almadım?
Ne bileyim.
Ben de zenginim. Senin gibi fakir değilim. Senin kaç evin var?
Ha, sıfır. Bizde ev yok, araba var.
Bende de ev var 2 tane. Ne yapalım artık? Garajda var 2 tane.
Arkadaşlar benim 3 tane garajım olduğunu bilmiyor.
Kanka garajım var da evim var mı şimdi? Nerede kalıyorsun? Arabanın içinde mi yatıp kalkıyorsun? Yani bu fakir, buna da fakirlik artık geçmiş bu fakirliği.
Evet.
Fakir fukarasın. Ho, Kaan fırlıyor. Kaan fırlıyor.
Arkadaşlar onun motoru fullse bizim de turbomuz full olması lazım. Evet, 95 ile girdik. Zaten tokatlayacağımı biliyorum.
Sen kimi tokatlıyorsun lan?
Arkadaşlar gördünüz.
Evet
Evet Kaan. Hilenle ne düşünüyorsun?
Evet hile diyor ama kendisinin arabasının motorunun full olduğunu bilmiyor.
Ya bak benimki fulldü zaten.
Arkadaşlar eğer çok takipçim olsa onun da ona da kanal açacağız. Onun da siz kendi görüntülerinden göreceksiniz.
Ama isterseniz bu kanalda yarısı benim şeyim ekranım, yarısı Kaan'ın ekranı olarak da gösterebiliriz ilerleyen zamanlarda.
Öyle de yapacağız ama arkadaşlar. Şimdi
Yani şimdi kötü görürsünüz, o yüzden yapmıyoruz.
şu anda her şeyimiz çok kötü. Tablet olsun, cihazlar olsun. Efe'nin cihazı benimkinden daha iyi.
Seninki kaç GB kanka?
Kanka ben onları bir videoda gösterdim.
Ha, kaç GB seninki?
Hiç bilmiyorum ama seninkinden güçsüz olduğu belli. <coughs>
Benimki 256 mı 128 mi? Pro öyle bir şey.
Efe'nin ezik arabası da burada. <laughs>
Ezik arabası dedin kanka bak. Sen kimle kapıştığını unutma.
Pat.
<laughs> Bak şimdi yanlayarak gelir bir senin yanına.
Oğlum seninkinde yanlama özelliği vardı, bizimki yok mu?
Ölüyorum ben aşkımdan. Böyle çare gider gitmez ama benim dumanım daha iyi.
Evet çünkü sen güçlendin.
Ölüyorum ben aşkımdan. Böyle çare gelmez.
Telif yiyeceğiz.
Herhangi bir sponsorluğumuz yoktur.
Evet. Şurada arkadaşlar. Evet başladık, gel. Bakalım Efe. Ya bu benim sürekli tamponuma sürttürüyor.
Seninkinin maksızı kaç?
Ha?
Seninkinin maksızı?
Evet.
Ben hiç hızlanmayı güçlendirmedim ha. Senin araban niye pis ya?
Ha?
Senin araban niye pis, benimki temiz?
Onu bir önceki videolardan anlarsın.
Tamam hadi parkuru yaşıda yapar mıyız bugün?
Yaparız. Her şeyi yapacağız.
Ama ben Hippo'yu alacağım.
Boyu.
Evet. Benim Hippo'mu hiç güçlendirmemiş ha.
Onu birazdan göreceğiz. Evet.
Evet. <laughs> Evet.
Evet. Evet.
Evet.
Hayır.
Evet.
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 Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Arkadaşlar şu anda 200. Lan şiş.
Ölüyorum ben aşkımdan. 8'e gel. 8'e gel. 8'e.
Arkadaşlar tokatlanıyoruz. Neyse.
Başka, başka, başka.
Tamam şimdi Tesla'ya geçeceğim.
Ben de Tesla olmadığı için ben başka bir araba almak zorundayım.
Efeciğim.
Video çekiyoruz anne.
Hı hı.
Ne oldu anneciğim?
Okul hazırlıklarını yap diyecektim.
Anneciğim yapacağım.
Arkadaşlar bu arada yarın okullar açılıyor, onu da unutmayalım. Çok kötü.
Kanka videoyu kapattın anne.
Hayır kapatmadı.
Ha.
Her şey canlı olarak çıkacak.
Tamam hadi.
Ben Tesla'mı aldım.
Ben ne alacağım? Ben ne alayım Kaan?
Sen de git işte o güçsüz dediğin, güçlendirdiğin arabaları al sen de.
Ben güçsüz dedim, güçlendireceğim. Audi'm var. Ondan sonra.
Evet bakın. Garajım çok güzel.
Özlersen araba, kapalı kapılar.
Ben de Chevrolet falan vardı, ben sattım hepsini oyunu.
Ha, bende de Chevrolet vardı. Bunu bir önceki videolardan anlayabilirsiniz. Zaten 3 tane videom var.
Ya ben ne alayım Kaan ya?
Ya git sen de Tesla'nı al.
Benim Tesla'da şey yok işte. O sorun.
Olsun, dene tekrardan.
Tamam.
Oyun dondu. Arkadaşlar cihazımın kötü olduğunu söylemiştim. Kendisi Tesla zaten. Tesla'nın siz de gücünü biliyorsunuz. Tesla adamdır, gerisi yalandır. Arkadaşlar ben bir Tesla hastasıyım.
Benimki daha iyi.
Ondan sonra da Supra hastasıyım.
Ben de hasta olduğum arabaları Kaan biliyordur.
Vallahi hiç bilmiyorum bu güncellemelerden.
Neden bilmiyorum lan?
Ne bileyim ya.
Benim hayatımda en sevdiğim araba Maybach. Maybach.
Ha, bu oyuna gelen arkadaşlar bu Maybach S60. Efe'nin çok sevdiği bir araba. Çünkü Mercedes.
Ben Mercedes ve Audi markası.
Dur
Kanka başka bir şey alalım.
arkadaşlar bu arada Efe'nin Audi sevdası.
Kanka en hızlı arabanı getir.
Arkadaşlar Efegil'in 7000 kilometrede tabii ki de zamanında 350.000 TL'yi Audi aldılar. 7000 kilometre değişensiz, hatasız, boyasız. Çok, çok güzel arkadaşlar. Ama şimdi 1,5 trilyonu görmüştür arabalar.
Aynen öyle. 1 milyon 350.
Tamam, ben Efe'yi koydum.
Tamam işte dedim ya en hızlı arabanı al diye, tamam mı?
Hayır oğlum. Ben en hızlı arabamı almadım ki.
En hızlı arabanı al sen.
Arkadaşlar bu sürekli hile yapıyor kazanmak için.
Ya ben diyorum en hızlı arabanı. Bak kayıtları aç, en hızlı arabanı al Kaan dedim. Aha. Oğlum geberdim.
Arkadaşlar az önce öldü Efe. Arkadaşlar vallahi billahi hile yapıyor ya.
Ya ama en hızlı arabasını alsa da o.
Param yok. 41.000 liram kaldı.
Tamam arabanı al getir.
Ne var ki?
Ya bak güçlendiriyorsun değil mi sen?
Hayır vallahi billahi güçlendirmedim.
Ne alacak?
Hı? Tesla alacağım ama yapacak bir şey yok. Bir de bunu alırım.
Ya en hızlı arabanı al. Audi mi alacaksın sen de?
Hayır oğlum, Tesla adamdır, gerisi yalandır.
Ya kanka tokatlanacaksın anla onu.
Oğlum yapacak bir şey yok. Senin suçun.
Tamam o zaman ben başka bir şey alıyorum.
Sürekli güçlü araba alıyor. Şimdi ne gitmiş?
Ben ne alayım?
Lamborghini Veneno almış.
Tamam ne alayım ben?
Tesla'dan daha güçlü. Her türlü daha güçlü.
Çünkü oyunun en iyi arabalarından biri o. Sen bana söyle.
Hayır değil. Yeni gücü sonra değil.
Ama hızlı mı onu söyle.
Hızı güzel.
Tamam ne alayım ne alayım ya? Hipo alıyorum.
Ya Efe güçsüz bir şey al.
Hipo alıyorum.
Tamam getireyim onu.
En güçsüz arabamı alıyorum.
Lan öyle dedin de tokatladın ya beni. Öldüm. Ben de öldüm.
Canın sağ olsun. Ama arabayı güçlendireceğim çünkü benimki bir Jeep biliyorsun ha.
Tamam hadi parasını götürsün.
Arkadaşlar paramızın yettiği kadar yapacağız. Abi yine de
Benim param zaten sınırsız. Ben istediğim zaman harcarım.
tekrardan aynı şeyi yapacağız. Bu arada arkadaşlar kapak fotoğrafım nasıl? Karın kası yapıyor gibi gösteriyorum ama aslında yapmıyorum. Bu kadar.
Kaan Allah aşkına benim gibi yakışıklı bir çocuğa sen yakışıyor musun yanına ya? Oradan geldi, oradan geldi.
<laughs>
Vazo sallan sallan yere pat diye.
Arkadaşlar arabası fullmüş.
Fullmüş. Arkadaşlar kamerayı aç Kaan'cım bak.
Açamam ki.
Tamam bak. Daha şey motorum T4.
Full.
T4.
Evet, motoru full.
Full değil, yalan söylüyor.
Sonra debriyajı full. Pistonları full.
Yalan söylüyor.
Şanzıman full. Egzoz full.
T2. Yemin ediyorum tek full olan şey ne biliyor musunuz? İsmini sen söyle Kaan. T o da full değil. T6 değil, T5. Söyle ismi şunu.
Arkadaşlar şanzıman diyor.
Şanzımanı full sadece, başka hiçbir şey ve hiçbir şey full değil.
Yalan. Neyse arkadaşlar bir sonraki videolarda göstereceğiz.
Yemin ediyorum değil. Kaan benim arabam çok yavaş. İnan bak bak.
Oğlum o aracın orijinali 160 basıyor.
Al.
Seninki düz yolda 160 basıyor.
Bir mazot çukka.
Arkadaşlar kuralım odayı.
Kanka ben buna kaydırma yapamıyorum ya.
Arkadaşlar Efe'nin hesabını tokatlayacak bir araba yapmamı istiyorsanız
Kanka o uçuyor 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 bildiğin uçuyor. Sen bununla beni yeneceksin. İnan bana.
Tesla'yla.
Evet.
Tesla adamdır ama neyse arkadaşlar. Onu da yapacağım. Bir gün onu da yapacağım. Hatta bir gün değil ya, yarın okuldan geldiğim zaman yapacağım.
Bak ben Tesla'yı ayarlayabilirsem ayarlayacağım ya.
Arkadaşlar Efe'nin bütün hesabıyla benim o yaptığım arabayla kapışmamı istiyorsanız gerçekten
Kanka ben Lamborghini alacağım. Sen ne alacaksın?
ben neyi alacağım? Ben de o da sürpriz olsun. Belki paralı bir araba alırım. Belki.
Yeni araba almak yasak bu arada. Kendi hesabından kullanacaksın.
Hayır kullanmayacağım. Hayır bu videoda değil. Videonun konusu olacak. Bir arabayla Efe'nin bütün arabalarını tokatladım.
Tokatlayamadın olursa ne olacak? Tokatlayamazsan ne koyacaksın videonun başlığına? Yayınlar mıyız?
Yayınlarız.
Tokatlanırsan.
Ama var ya %100 tokatlayacağımı biliyorum.
Ben ne alacağımı biliyor musun sen?
Ha, ne alacaksın?
i8.
Ha. 100 coin'lik araba alacakmış.
Taslak demiyor mu? O 100 taslak değil mi?
Evet, 100 taslak.
Tamam işte bende de tamam, bende de 65 taslak var.
Hazırım, hadi gel, seni bekliyorum. Hadi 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 hadi. Çok konuş.
Sen de yardım edersen herhalde bana.
Sakın 1000 liram var deme. 11 bini var.
Kanka çok az param var, ne yapayım ne yapayım. Ben oyunu daha yeni yükledim. Kaan biliyor. Önceden hesabım vardı, o kalmış. Hipo'yu da yeni aldım.
Arkadaşlar bu video birazcık kısa kaldı. Bundan sonra kasılacağız beraber. Yapacak bir şey.
Ama ben fazla kasılmam gerekiyor. Çünkü benim hesabımdaki arabalar çok iyi ama güçlendirmesi çok kötü.
Arkadaşlar öyle diyor, bütün arabalar full.
Yemin ediyorum full değil. Arabanın max 6.2.
Arkadaşlar benim en kötü araba
6.2.
çok yavaş ya.
Seninki kaç? 8.9.
Daha az önce gördü arkadaşlar. 6.9 muydu neydi araba?
İşte benimkinden yine hızlı bak. Benim araba gitmiyor, görüyor musun?
Neyse göreceğiz göreceğiz.
Bak kaç basıyor? 170.
Ama senin arabanın zaten güçlendirilmiş olduğu her yerden belli. Çünkü bu aracın orijinal 165 basıyor. Aracı Efe'nin normal yolda. Arkadaşlar az önce benim arabama çarptı. Enayi.
Tamam, hızımı işte ben freni bile güçlendirmedim.
Aynen aynen. Lan bu nerede doğdu?
Ben istediğim yerde doğabiliyorum. VIP'lik satın aldım.
Ya. <laughs> Evet. Oğlum bir saattir seni bekliyorum ya. Gel hadi.
Sen gel. İşte VIP olmak, işte böyle olmak Kaan'cığım ya.
Arkadaşlar VIP'li falan almadı.
Kıskanma. Kıskanıyor arkadaşlar şimdi yani.
Arkadaşlar Tesla'mı tokatlayacağını biliyorum. Tesla'ma güveniyorum.
Tesla seni tokatlayacak. Bu sefer ben doğru söyleyeceğim. Ama benim arabanın çok iç dizaynını ben beğendiğim için aynı aldım.
Ay, bu çok kötü bence. Tesla'nınki daha iyi.
Ben iç dizaynını beğendiğim için ben bir arabaya bakarken önce iç dizaynına bakarım.
Ben bakmam, hızına bakarım.
Ben direkt iç dizaynına. Kötüyse almam ben.
Kesinlikle öyle değil. Kesinlikle hızına bakıyor. Bak Lamborghini de hiç kötü ama almış.
Lamborghini içi kötü değil. Ben çok beğeniyorum.
Bence değil.
Ben koltuklarını çok beğeniyorum Lamborghini'nin.
Bence kötü.
Ben Lamborghini koltuğu güzel olmasa almazdım mesela.
En iyisi oyunun. En iyisi oyunun bu en detaylı arabası var ya. Bir araba ama adını unuttum. Bu arada Efe hala burada. Önceden şuradaydı. Offroad haritasında. Oradan buraya kadar geldi. Bak yine takla atacak bak.
İnsan gibi duruyor mesela. Ha, tokatlayacaksın ya.
Tokatlayacak. Hala şov yapıyor neyse.
Gerçekten tokatlayacağım. Bak senin arabanın... Sen bu arabayla kaç yaptın?
180.
Ben 210. Selektör çekeyim mi?
Düt.
Neyse.
Selektör çak selektör.
Ana oyundan attı.
Neden?
Şansa bak.
Neden attı?
Çöktü. Lan, lan beklesene.
Tamam hadi bekliyorum. Dedi de beni. Benden para niye aldı?
Sana para almadı ki.
Şaka yaptım, şaka şaka.
11 binim vardı, hala 11 binim var.
Kaan sen de her şeye inanıyorsun oğlum ya. Dörtleri yaktım, hadi bekliyorum seni.
Arkadaşlar bu arada Tesla'm benim en sevdiğim araba.
Gelirken bas kanka. 250 geçemezsin bence. Geç de göreyim.
Arkadaşlar biz lan özel senaryo.
Orada ben çıkarım.
Arkadaşlar az önceki ses için de özür dilerim.
Yansa.
Arkadaşlar ablam şaka yapıyor.
Tabii.
Bakın tabi diyor. Arkadaşlar çekim odamız falan kötü ama arkadaşlar az önceki sesler için de özür dilerim.
Benim kardeşim.
Evet, bunun kardeşi var. Tabii ki de buralara bir şey koyarız ama geç koyamayız.
Kaan hadi ya, seni bekliyorum.
Arkadaşlar.
Ne bulamıyorsun?
Evet arkadaşlar hazır dedim. Ve başlıyoruz.
Ama ben yeneceğim. Yenmeyeceğim, pardon yanlış söyledim.
Evet arkadaşlar kendine çok güveniyor.
Yenileceğim.
Tesla'm çok.
Yenileceğim. Dörtleri yaktım.
Tesla'mda Efe'nin şeyleri siyah gözüküyor. Nedenini bilmiyorum. Ama Tesla'm çok yakışıklı ve güzel bir araba.
Kanka ben Tesla'nın en çok neyini beğenmiyorum biliyor musun kanka? Model. Ben şeklini beğenmiyorum Tesla'nın ya. Tesla Model Y beni birazcık sarıyor o kadar.
Arkadaşlar bu biraz mal.
Ben elektrikli araba sevmiyorum arkadaşlar.
Mal. Arkadaşlar doğa karşıtı Efe. Arkadaşlar Tesla neleriyle ünlüdür? Kalkışlarıyla. Lan!
Tokat manyağı Kaan.
Arkadaşlar. Şimdi biz bu ufak bir kasılıp en güçlü arabaları yapıp geleceğiz.
Tamam.
Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Efe kanal açacak. Onun da videolarını şuraya bir yere koyarım. Alt kısmına umarım beğenmişsinizdir. Güzel kaybetmeli bir video oldu. Bir kere bile kazanamadım ama alacağım arabayı şimdi size göstereceğim. Bu arada bu videoyu Efe'ye kesinlikle izletmeyeceğim. Nedenini zaten biliyorsunuz. Ha.
Gösteriyorum hemen size. Neyse arkadaşlar. Evet, size alacağım arabayı da gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Video böyle kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Ne alacaktın sen?